Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi'nde ihtar edilen bir mesele-i mühimme, mühim bir mesele. on üçüncü sözün ikinci makamının zeyli. Kadir Gecesi'nde kalbe gelen pek geniş ve uzun bir hakikate pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, Nev-i Beşer bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve eşeddi istibdadı, baskısı ve zulmü altı ile ve merhametsiz tahribatı ile ve bir tek düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat geçici olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olduğu umuma görünmesiyle ve fıtrat beşeriyedeki yüksek istidadatın ve mahiyet-i insaniyenin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla ve gaflet ve dalaletin sert ve sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyaset-i ruh-u zeminin pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görülmesiyle elbette ve elbette hiç şüphe yok ki şimalde, garpta, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen nev-i beşerin maşuk-u mecazisi olan hayat-ı dünyeviye, mecazi aşkı olan dünya hayatı böyle çirkin ve geçici olmasından fıtrat-ı beşerin hakiki sevdiği, aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak. Ve elbette hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve, ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde veren ve bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayetleriyle belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip haber veren ve sarsılmaz kati delillerle şüphe getirmez hadsiz hüccetleriyle hayat-ı bakiyeyi katiyetle müjde ve saadet ebediyeyi ders vermesi elbette nevi beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi veya manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-u zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar.
Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risale-i Nur bu mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş ve muannit düşmanlarını teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu hem hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'aniyenin dellallığını yapan ve onda ondan ondan başka mehazi ve merci olmayan bir mucize-i maneviyesi bulunan Risale-i Nur o vazifeyi tam yapıyor ve aleyhindeki dehşetli propagandalara ve gayet muannit inatçı zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en sert kuvvetli kalesi olan tabiatı tabiat risalesiyle parça parça etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci, ikinci, üçüncü, sekizinci hüccetleriyle, delilleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş.